insan Kaf dağı kadar yüksek de olsan da Kefene sığacak kadar küçüksün Unutma her şeyin bir hesabı var Çektirdiğin kadar çekersin Üzdüğün kadar üzülürsün Ne ektiysen onu biçersin Can yakma Kalp kırma Senin de gül benzin solar bir gün her canlının kalbi Allah'a bağlı. Herkes ettiğini bulacak bir gün. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacaktır. Unutmayın ki aldığınız ahları da aldığınız duaları da bir gün yaşayacaksınız. Öyle bir hayat yaşayın ki ah almayın. Ah alıp da seni Allah'a havale ediyorum duymayın. Siz siz olun da dualın seni Allah'a emanet ettim desinler.